Online yemek tarifi kutusu hizmetlerini duyduğunuzu varsayıyorum. HelloFresh veya Blue Apron gibi müşterilerinin kendi mutfaklarının rahatlığında restoran tarzı yemekler yaratabilmeleri için yüksek kaliteli malzemeler ve pişirme kılavuzları sunan şirketlerden bahsediyorum. Kız arkadaşım ve ben onlara bayılıyoruz. Hayatımızın en önemli olaylarından biri, birlikte hangi lezzetli ve sağlıklı yemeği yapacağımızı keşfetmek için şirketlerden gelen paketleri açmak. Bu bizi sadece bir çift olarak birbirimize daha da yakınlaştırmadı. Aynı zamanda az yağlı menüleri tercih ettiğimiz için birkaç kilo vermemize de yardımcı oldu. Artık Dark Web'e erişmek için Tor tarayıcıları kullanıyorum. Ancak garip bir şeyler için değil. Oradan uyuşturucu ya da çalıntı elektronik eşya satın almam ya da internetin yeraltı dünyasının sefil kısımlarına girmem. Orada neler olduğunu biliyorum ancak görmek umurumda değil. O tarz şeylerle işim olmaz. Benim dikkatimi çeken başka bir şeydi. Dark Web'e özel gibi görünen bir yemek tarifi kutusu hizmetiyle karşılaştım. Adı You Go Cook'tu. Yalnızca Bitcoin ödemelerini kabul ediyordu. Karşılaşabileceğiniz en heyecan verici ve maceralı yemek teslimat hizmeti olacağı konusunda da söz veriyordu. Hiç düşünmeden üye oldum. Kız arkadaşım nefis bir sürprizle karşılaşacaktı. İlk tarif kutusu tam zamanında geldi. Dark Web'teki psikopatlardan biri tarafından gönderilen insan etini tüketmek için kandırılma olasılığımız hakkında kız arkadaşımla garip şakalar yapıyorduk. Ancak kutuyu açıp malzemelerin gerçekten de en yüksek kalitede olduğunu gördüğümüzde tüm korkularımız dağıldı. Tabii bu alışılmadık bir yemek tarifi olmadığı anlamına gelmiyordu. Büyük ve parlak bir fileto et parçası güçlü kokulu otlarla dolu küçük torbalarla birlikte gelmişti. Güneydoğu Asya'dan galanga baharatı ve Güney Pasifik'e ait bir bitki olan pandanus paketten çıkan diğer malzemelerdi. Ayrıca ikimizin de adlarını hiç duymadığı bir dolu baharat vardı. Kabul ediyorum. İkimiz de böyle maceralı bir mutfağı tatmak için biraz endişeliydik. Ama tavamızdaki etin ve baharatların ilahi kokuları mutfağa yayılmaya başlayınca kendimizi kaptırdık. Hiç şüphesiz ikimizin de hayatımızda tattığımız en lezzetli yemekti. Şimdiye kadar satın aldığım en yumuşak ve ağız sulandıran etle birlikte zahmetsizce birbirini tamamlayan zengin, egzotik tatlar. Ama bir şeyler yanlıştı.
Ertesi sabah ikimiz de berbat haldeydik. Kız arkadaşım tuvalette devamlı kusuyordu. Bense kendimi tamamen susuz bırakacak kadar kötü şekilde ishal olmuştum. Hemen You Go Cook'un müşteri şikayetleri bölümüne e-posta gönderdim. Yemeklerinin bizi bu kadar hasta etmesine çok kızmıştım. Neredeyse anında cevap geldi. Son partideki malzemelerden biri problemli bir tedarik süreci geçirdiğinden müşteriler tarafından sürekli şikayet aldıklarını öğrendim. Problemli tedarikle neyi kastettikleri konusunda hiçbir fikrim yoktu. Bunu sormadım da. Paramızın tamamının iadesiyle birlikte ücretsiz yemek takımı teklif ettiler. Bu öneriyi makul buldum ve kabul ettim. Ancak bir uyarıları vardı. Bu uyarı sayesinde problemli tedariğin ne olduğu da ortaya çıktı. Yediğimiz et, nesli tükenmekte olan türler listesinde yer alan ve bu sebeple satın alınması veya tüketilmesi son derece yasa dışı olan çok nadir bir deniz canlısına aitti. Firma da bunu tedarikten sonra öğrendiğini belirtiyordu. Bu durum tutuklanmamıza sebep olabileceğinden hiçbir yerel acil servise başvurmamamızı öneriyorlardı. Biz de öyle yapıp beklemeye başladık. Günlerce bekledik ve hiçbir şey gelmedi. Dairemizi terk edemeyecek kadar hastayız. Ama henüz 911'i arayacak kadar da çaresiz değiliz. Yetkililer ne yediğimizi keşfeder ve tutuklanırız diye çok korkuyorum. Kız arkadaşım neredeyse 24 saattir uyuyor. Çok zayıf düştü. Cildi sağlıklı pembe renkten hastalıklı bir tona dönüştü. Onu en son kontrol ettiğimde biraz gri görünüyordu. Hırıltılıydı. Temiz hava için nefes alırken ağzı açık kalmıştı. Neredeyse sudan çıkan bir balık gibi. Onun için gerçekten endişeleniyorum. Ölmesinden korkuyorum. Başım fena dönüyor. Bu arada sanırım yemek firmasındaki adam geldi. Bir süredir dışarıda dolandığını fark ettim. Ne kadar süredir orada olduğundan emin değilim. Zamana dair algımı kaybediyorum. Ama firmadan olmalı. Umarım öyledir. Ön kapımızdaki gözetleme deliğini kontrol ettim. Adam tuhaf görünümlü lastik bir üniforma giyiyor ve üzerinde nefes alma alanı olan küçük bir yüz maskesi takıyor. Tıbbi veya kimyasal şirket çalışanları gibi. Ona seslendim ama cevap vermiyor. Gözlerini kapatan o karanlık gözlükle gözetleme deliğine bakıyor. Beni izleyip beklerken ve elindeki deftere bazı notlar alırken başka lastik üniformalı ve maskeli adamların arkasından geldiğini fark ettim. Giysilerindeki ve ekipmanlarındaki sembolleri tanımıyorum. Bir sürü tıbbi görünümlü malzeme taşıyorlar. Ama içimden bir ses buraya yardım etmek için gelmediklerini söylüyor.
Doğum günüm için kendime Dark Web'ten gizemli bir hediye kutusu sipariş etmeye karar vermiştim. Şu içinde ne olduğunu bilmediğiniz sürpriz kutulardan. Daha önce birkaç kez kullandığım bir hizmette ve asla hayal kırıklığına uğratmadılar. Kapıma yığınla işe yaramaz ama komik şeyler gönderdiler. İyi ki doğdun Trevor. Gelen kutunun üzerinde böyle yazıyordu. Kapımın önüne koyulmuş paketi aldım ve üzerine bir not yapıştırılmış olduğunu fark ettim. Şöyle yazıyordu. Her insanın hayatında becerilerinin ve bilgilerinin test edilmesi gereken bir dönem gelir. Bunu akılda tutarak seni bir hazine avına çıkaracağım. Lütfen kutunun içindeki talimatları izle. Güvenlik sebebiyle her notu okuduktan ve çözdükten sonra yakmayı unutma. Şaşırtıcı bir şekilde not, çocukluğumdan beri en iyi arkadaşım olan Pete tarafından imzalanmıştı. Bu güzel bir sürprizdi ama böyle anonim bir servise nasıl dahil olduğu konusunda kafam karışmıştı. Sipariş verdiğimi nereden bilebilirdi ki? Beni Dark Web'de tanıyan aktif bir kullanıcı mıydı? Yoksa web sitesi tarafından kendisiyle temasa mı geçilmişti? Hiçbir fikrim yoktu. Yine de harika bir hediye gibi görünüyordu. İlk ipucum üzerinde tutarsız iki kelimenin yazılı olduğu bir kağıt parçasıydı. Van Mace. Bu bir isim olabilir miydi? Belki de bir yer. Sandalyeye oturdum ve önümdeki kelimeleri düşündüm. Bir dakika sonra bunun bir anagram olduğunu anladım. Harflerin yeni bir anlam oluşturmak için yeniden düzenlenmesi gerekiyordu. Gizli mesaj Man Cave'di. Yani Türkçesiyle adam mağarası. Şifreyi çözünce aklımda bir ışık yandı. Bu Pete'in bodrum katına bir göndermeydi. Cumartesi gecelerimizi sık sık video oyunları oynayarak ve viski içerek geçirdiğimiz bir yerde. Orası bizim için bir adam mağarasıydı. Talimatlara uygun olarak notu yaktım ve hızla adam mağarasına doğru yol aldım. Orada yarı sürpriz bir parti bekleyerek kapının kilidini açmak için yedek anahtarımı kullandım. Bunun yerine tek bulduğum şey başka bir ipucuydu. Maça ası ve bir resim. İkisi de daha önce görmediğim bir bıçakla bir tahtaya sabitlenmişti. Bıçağı çıkardım ve ipuçlarına baktım. Resimde gördüğüm mekan arkadaşlarımızla sık sık tüttürmek ve rahatlamak için gittiğimiz bir yerde. Kimsenin bilmediği güzel bir açıklık alandı. Şehir dışına çıktıktan sonra kısa bir yürüyüşle ulaşabiliyordunuz. Yaklaşık bir saat sonra oraya gittim. Her zamanki yerimiz bazı ağaçların altındaki gölgedeydi. Oraya vardığımda taze çıkarılmış bir toprağın üzerine saplanmış bir kürek gördüm. Maça, maça ası. Çok yaratıcı. Kendi kendime güldüm.
Hiç tereddüt etmeden küreği aldım ve toprağa kazmaya başladım. Bir dakikadan kısa bir süre sonra sert bir şeye çarptım. Başka bir ipucu bekleyerek eğildim ve üzerindeki tozu temizledim. Elimi soğuk yüzeye koyduğum anda şok içinde hemen geri çektim. Bu bir ipucu değildi. Bu toprağın altına gömülmüş, göğsüne aldığı birden fazla bıçak yarası sebebiyle ölmüş olan Pete'ti. En iyi arkadaşımı kaybetmenin verdiği yıkımla polisi aradım. Onları beklerken oturdum ve ne olduğunu anlamaya çalıştım. İşte o an vücudumdan aşağıya soğuk terler boşaldı. Her şeyi yeni kavrayabilmiştim. Her notu yaktığımı ve cinayet mahallinin her yerinde parmak izlerimin olduğunu hatırladım. Bodrum'daki tuhaf bıçaktan anahtara ve onu gömmek için kullanılan küreye kadar. Tuzağa düşmüştüm.